YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli açma yapıyoruz. Çok pratik bir yöntemle yapacağız. İlk olarak hamuru mayalamakla başlayalım. 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su. Su ve süt kesinlikle sıcak ya da soğuk olmamalı. Mayayı bozar. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 2 tatlı kaşığı toz şeker, dolu dolu 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. 2 adet yumurtam var. Aklarını hamurun içine, sarılarını üzerine sürmek için bir kaseye ayırıyorum. Yumurta sarılarını ayırdığım kasenin üzerine bir çay tabağı kapatıyorum. Üzeri kurumasın. 7 su bardağı un ölçtüm. Yine kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyorum. Unu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unun cinsine göre su alma oranı, su çekme oranı değişebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Toplamda 9 su bardağı un ekledim. Unu dediğim gibi yavaş yavaş azar azar ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurdum. Dilerseniz hamuru yoğurma kasesinde toparladıktan sonra tezgahta da 1-2 dakika iyice yoğurun. Maya iyice aktifleşsin. Üzerini streç filmle kapattıktan sonra yine bir mutfak havlusuyla örtüyorum. En az 1 saat kadar oda ısısında mayalandırıyorum. 3 adet küçük boy patatesi haşlıyorum. Patatesler haşlandı. Ufak bir mutfak kazası geçirdiğim için eldiven takıyorum. Hijyen açısından. Patatesleri dilerseniz çatalla, dilerseniz patates eziciyle ezebilirsiniz.
Patateslerin üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Dolu dolu 3 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Şöyle bir karıştırdım ama tereyağı biraz oda ısısında erisin. Ondan sonra tekrar iyice pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Hamurumuz da mayalandı. Tezgaha bir miktar un serpiyorum yapışmaması için. Hamurun havasını alalım. Aşağıdan yukarı doğru toplayalım. Hamuru 4 eşit parçaya bölüyorum. Her bir parçayı bezeliyorum düzgün bir şekilde. Unlanmış tezgaha alıyorum. Hamur o kadar yumuşak ki kolay bezeleniyor. Çok çabuk toparlanıyor. Hamuru merdane yardımıyla açıyorum. Hamurların hepsini açtım. Mümkün olduğunca eşit boylarda açmaya çalıştım. Hamur çok yumuşak olduğu için çekiştire çekiştire de birazcık düzeltiyorum.
Tereyağı oda ısısında geldikten sonra iyice karıştırdım. Yumuşak bir hamur kıvamına getirdim patatesi. Patatesi ve tereyağını. Dilerseniz bir kaşık yardımıyla, dilerseniz benim gibi elinizle sürebilirsiniz. Çok daha kolay oluyor elinizle sürmek. Diğer açtığım hamuru da ilk hamurun üstüne alıyorum. Yani bu şekilde 4 kat hazırlamış olacağız. Yine çekiştirerek hamurun üzerine kapatıyorum. Üst kat da dahil her katına patatesli harçtan sürüyorum. 4 katı da hazırladım. Bir rulet yardımıyla bir parmak kalınlığında kesiyorum. Kenardaki parçayı aldım. İkiye katladım. Döndürerek birazcık şekil veriyorum. Yine döndürürken de elimle hafiften genişletiyorum. Kenar kısımlarının çok kalın kalmamasına dikkat ediyorum. Orta kısımları geniş olduğu için ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde şekil veriyorum. Yine aynı şekilde ikiye katlıyorum.
Mayası gelen açmaların üzerine yumurta sarısını fırçayla dikkatli bir şekilde sürüyorum. Mayalandıkları için mayayı söndürmek istemiyorum. Çok bastırmadan hafif hafif sürüyorum. Önceden ısıttığım alt üst ayarlı 180 derecelik fırında güzel bir renk alıncaya kadar pişiriyorum. Patatesli açmalar pişti. Çok güzel bir renk aldı. Soğuduktan sonra iç dokusunu da göstermek istiyorum size. Şöyle tel tel, harika bir lezzet. Tek tek uğraşmadan kısa sürede 2,5 tepsi açma yaptık. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bir sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.